Merhaba, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Eğer bu hafta Instagram hesabımızda paylaşılan IGTV videosunu izlediyseniz o zaman bu senaryoyu çok yakından tanıyorsunuz demektir. Şimdi beraber bu senaryodaki sıralama algoritmasını inceleyelim. Daha sonra eğer bunu daha kısa bir yolla yapmak isteseydik nasıl yapabilirdik, buna bakalım. Kodlarım bana diyor ki Tospaa 3 kez ileri gitsin. 1, 2, 3. Daha sonra da diyor sağ tarafa doğru dönsün. Dönüyor. Daha sonra 3 kez daha ileri gidiyor. Yine sağ tarafa doğru dönüyor. Ve daha sonra 3 adım daha giderek hedefe ulaşıyor. Yani süper. Bu şekilde sıralama algoritması doğru. Ama bu çok uzun bir yol ve burada tekrar eden bir şeyler olduğunu bence artık siz de net bir şekilde görebiliyorsunuz. Kodlarımızda 3 kez ileri git ve daha sonra sağa dön tekrar etmiş olarak gözüküyor. O zaman artık döngüleri bildiğimize göre bunları döngünün içerisine alabilir miyiz? Bence bunları döngünün içerisine almak daha sağlıklı bir kod yazmamıza yardımcı olacak. Yani bu kadar uzun kod yazmak yerine döngümü açıyorum. Daha sonra 3 kez ileri git diyorum. Daha sonra sağa dönmesini istiyorum ve döngüyü kapatıyorum. Bu şekilde çok daha az bir şekilde kodlarımızı yazmış olduk. Eğer daha fazla video görmek istiyorsanız aynı zamanda Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.